Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle beraber ne oynuyoruz?
Tung Tung Sahur'un otelinden kaçış oynuyoruz.
Tung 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 sahur.
Evet.
Aa, kolay olsun çünkü korkabiliriz. Aa, ilk kişi birinci şahıs oynayalım.
Aynen. İlk kişilik her zaman iyidir.
Evet. Eyvah. Ne oldu? Tung tung sahur bizi içeride kilitledi.
Ee,
Eyvah. Hadi bakalım.
niye kitlemiş?
Hadi gidelim bakalım.
Cappuccino Assassino.
Kapı. Aa, düştüm. Aa, ilk seferden.
Galiba kahvesi birazcık sıcakmış.
Evet. Hop. Cappuccino Assassino.
Sen en çok Brainrot karakterlerinden en çok hangisini seviyorsun?
Aa, tung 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 sahur.
<laughs> Ben daha çok Cappuccino Assassino'yu seviyorum.
Aa, bu sızdırmaz borular tehlikeli görünüyor. Hareketiniz dikkat. Eyvah. Dur bakalım.
Ne yazıyor?
Bitince geçeceğiz. Hop.
Hadi.
Geçtim. Hadi bakalım.
Dikkat et. Galiba bu oyunda checkpoint yok.
Hadi. O zaman çok... Aha. Ne oldu?
Ama bak galiba bir yere ışınlandı.
Aha.
Ya ben bu adama gıcık oldum ya. Çok garip konuşuyor.
X. Görünüşe göre bu adalar garip bir sızıntı yapıyor. Hmm, pembeymiş.
<laughs> Pembe rengi severim.
<laughs> Öldüm.
<laughs>
Hop, o zaman üzerinden atlıyoruz. Ha. Hop, bunun üzerinden de.
O değil de ben o adama çok gıcık oldum.
Hop, bunun üzerinden.
Adam hem gülüyor hem sırıtıyor hem... Nasıl diyeyim, hem üzgün hem şaşırıyor hem sırıtıyor. Çok garip bir şey. Aa, Tutu Sar orada.
Aha, tung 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 sahur.
Üzerimize atlar mı dersin?
Ha, bilmiyorum.
<laughs> Ya hani biz tek kişi...
Hop.
Galiba döndükten Ya çok gereksiz konuşuyorsun.
Konuş bakalım.
Çok gereksiz konuşuyor.
Hop, değmeden. Evet.
Arkadan birileri ölüyor.
Evet. Evet, geçtim.
Abır bır patapim.
Bır bır patapim. Aha. Eyvah.
Acaba... Aa, ya Cappuccino Assassino'nun ya da Ballerina Cappuccino'nun kahvesi akmış, gördün mü?
Aa. Evet.
Bak, kahveler hep akmış. Çok kötü. Neden burada boyalar var, yoksa birilerini mi boyuyorlar?
Eyvah elektrik. Eyvah elektrik. Ne yapacağız?
Yan tarafa.
Oh, hayır. Hayır.
Ya. Ama bizim e, önümüzdeki ya da arkamızdaki çocuk bize engel oldu.
Hmm.
Üstünden atlayabilirsin belki. Değil mi?
Deneyelim. Hop, atladık.
Evet.
Hadi bakalım. Ama ne kadar güzel ortam bak.
E bu oyun çok kısaymış. Evet. Ama çok kısaymış.
Hmm, olsun.
Galiba Tung Tung Sahur'u geçtikten sonra bitiyor.
Aha, yine bizim adam.
Bır bır patapim bizi selamlıyor. Sen bu adamı sevdin mi?
Aa, hayır. Yağ sızıntısına dikkat edin mi?
Bu yağmış.
Tamam. Aa, oranın yağı tamam yağymış. Evet, bunu değinmememiz lazım.
Şey, ben az önce şey gördüm. Şu ışık vuruyordu ya, kahve gör kahverengi gördüm.
Hmm, olabilir. Yağlara dikkat edeceğiz. Ve buradan gidemiyoruz.
O da açılmıyor.
Hmm, o zaman buradan.
Evet.
Tung tung tung.
Yanlış bir hareketin her şeye neden olabilir.
Hayale mal olabilir. Evet.
Ya gıcık adam.
Aha.
Aha geldi bizim adam.
Tung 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 sahur.
<laughs> Geldi bizimki.
Ne diyor? Dikkat edin. Orada tung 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 sahur var. Kapıyı açmak için sol taraftan. Aa, kaçırdım. Okuyamadım. Eyvah. Aa, tung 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 sahur geliyor.
Aa, çok komik geliyor.
Koşa bak.
<laughs> Çok komik geliyor.
Bizim peşimizi bırak tung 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 sahur.
Galiba anahtarı alman gerek.
Aldım, aldım. Ay, bırak bizi.
Ya, dikkat et.
Kovalama, kovalama. Ne tarafa gitmem lazım?
Geliyor. Bilmiyorum. Kapıyı, kapıyı açacaksın. Anahtarı alsana.
Anahtar. Tak, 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 tuk.
<laughs> Aç.
Aha, öldü, öldü. Öldürdük tung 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 sahuru.
Galiba par ne? Muz mu düştü?
Aha, tatlı.
Muza kaymış.
Muzda kaymış.
<laughs> Tatlı şey.
Evet, tung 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 sahur öldü.
Ama ben balerina cappuccino'yu görmek istiyorum.
Ona da bakacağız. Aa, hayır. Ee, yabancı bir kalamar havuzu. Aa, ne? Havuzun üstüne çıktı.
Ne alaka?
Bizim başka seçeneğimiz yok. Haydi. Eyvah, hadi bakalım.
Galiba kalamar bizi yutacak.
Evet, uyutmadan biz kaçacağız.
Evet.
Hadi bakalım.
Bu ne ya?
Hmm, değmememiz lazım galiba.
Ya bu otelde de her şey çok garipmiş. Tung Tung Sahur bizi kilitliyor.
Evet. Aa.
Çamaşır makinelerinden su akıyor. Balkona çıkamıyoruz. Kahveler, yağlar dökülmüş.
Hop hop geçtik.
He. Peki o ahtapot.
Havalandırmaya girdik.
Evet. O değil de o şey neydi?
Neydi?
Kalamar mıdır nedir? O ne alaka?
Ona hiç dokunmadan geçtik. Eyvah, düştük.
Eyvah.
Ne diyor?
Bizi yakalıyor.
Hayır. Aa, tung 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 sahur geldi.
Geliyor.
Tung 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 sahur geldi.
Gelme, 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 gel.
Gel. Bizim peşimizi bırak.
Çok komik geliyor ve çok hızlı geliyor.
Çok hızlı geliyor.
Galiba şu düğmeye basman gerek.
Koşacağım, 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 koşacağım. Aa, tung tung sahur.
Geliyor. Abi şarkıda bakmaman gerek.
Eyvah. Aa, aa bug'a girdim.
Evet.
Aa, kurtuldum. Tamam. Nerede tung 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 sahur? Aa, orada.
Ah, kızmış.
Hoşça kal. Hatta hoşça kal.
Bye bye. Seni özlemeyeceğiz.
Acele et. Bu hava girişi için bir anahtar ihtiyacımız var. Sol taraftaki odayı kontrol edin. Aa, bulduk.
Odayı kontrol edin derken birazcık zor bir yerlere mi saklasalar?
Hmm. Değil mi? Çok biraz basit geldi bana da.
Evet. Mesela çok çok kolay.
Aa, burası zor gibi.
Çamaşırları mı değmeyeceğiz?
Hmm.
Ya da çamaşır suyuna değmeyeceğiz.
Hop. Aa, öldüm.
Çamaşır suyuna mı değeceğiz?
Bilmem. Sanırım.
Elbiselere değmeyeceğiz galiba.
Elbiselere mi değmeyeceğiz?
E, elbiselere değmezsek çok kolay.
Aa evet, elbiselere değmeyecekmişiz.
Ama kayıyoruz. Fark ettin mi?
Hmm. Aa yeter ama sen çok gıcık bir tipsin. <laughs>
Evet. Konuşması daha çok gıcık.
Geçtim. Ha, ama geçmiştim.
Geçemedim. <laughs> Geçemedim.
Hayır.
Robux'umuz olsaydı var ya hepsini öldürebilirdik.
Tung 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 sahur.
<laughs>
Bakalım burada ne yapacağız?
Galiba bu bir sürü oyundan yararlanmış bir oyun. Hapishaneden kaçış oyunundan e, e, esinlenmiş.
Hı.
E, büyük annenin evinden kaçıştan esinlenmiş.
Hı hı.
Brain Dodge karakterlerinden esinlenmiş.
Peki burada ne yapacağız?
Bir de dişçiden kaçış var ya. Galiba duvarların üstüne basacağız.
<laughs> Evet, duvarların üzeriymiş galiba.
Ee, şey bir de
Peki,
dişçiden kaçıştan yararlanmışlar.
peki sence arkadaşlar bunu beğenmiş midir?
Bence beğenmişlerdir.
Aa, bırak gidelim.
Eğer beğenmediyseniz yani bir saniye belki durduracaksınız. Belki bir salise de olabilir. Bence bir like'ınızı almamız gerekiyor.
Evet. O kadar çok. Oo. Tung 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 sahur.
Goril gibi hareket etti.
Ayva.
Gör. Aa, bizi yuttu şaka gibi.
Aa, neyse içindeyiz.
Ağzının içindeyiz. Iy, iğrenç.
E, e, burada her şey berbat.
Diline bak.
Bu mideden bir çıkış yolu olmalı.
Ay, iğrenç. Tükürükler var.
İğrenç. Evet.
İğrenç. Galiba bunları basmayacağız.
Hop. Hayır.
Hayır. O değil de ben birazcık korktum şu tung tung sahurun tipinden. <laughs> Yani ben Brainrot'lardan tatlı böyle bir ben böyle bir tung tung sahur tanıyorum.
<laughs> Aha, tung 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 kafası. Aa, hayır istemiyoruz.
Böyle bir tung tung sahur tanımıyorum yani. Bu ne olmuş bunun içine kara büyü mü <laughs> eklenmiş? Ay bu gıcık adam. Git be başımızdan. Gerçekten bunu seviyor musunuz?
Çok ilginç bir adam.
Çok garip. Hem gülüyor hem sırıtıyor yani çok garip.
Aa, ama oraya konmaz mı? <laughs>
<laughs> Evet. Oyunda da çok saçma bir şey var. Kemikler normalde serttir. Neden kemiğin üzerine çıkamıyoruz yani?
Değil mi? Evet. Çok ilginç.
Galiba bir tane üste atlama gerek. Heh.
Biz nere... Peki biz bu adamın neresindeyiz şu an?
Ay!
Hangi organındayız? Bağırsak mı buralar acaba? <gasps> Yoksa neresinden çıkacağız?
Ay çok kötü.
Bunlar ne?
Çok kötü. Kahverengi şey.
Aa, burnum.
İğrenç. Aman Allah'ım çok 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 kötü.
Aa, kayarak gidiyoruz. Hayır. Hayır. Bağırsaklarından çıktık.
İğrenç.
Üf, kokuyu aldın mı sen de?
Kokuyu yan, yanımda hissettim. İğrenç. Ya insan bir yani boğazım küçük dilini gıdıklardı. Kusarak çıkarken bu taraftan çıkmak çok kötü.
<laughs>
Tutuklanmasını istiyoruz Tung Tung Sahur'un. <laughs> Galiba biz tuvaletteyiz.
Aha, aha, aha tung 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 sahur.
E bizi yutmuş. Biz neden arka taraftan çıkmadık da ön taraftan çıktık?
Hmm, ilginç, bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Ha, doğru alanı bulma. Ben bunda taktik biliyorum.
Aa,
Taktik biliyorum.
nedir?
Kafanı böyle içine sokabiliyor musun? Yok, o zaman yeşilmiş.
<laughs> Yeşil olan.
Bu galiba vücudumuzun gözüktüğü şeymiş. O onda var yeşil. Hadi bu da kırmızı olsun. <laughs> Kafadan salladım.
Hadi gidelim.
Ay, şansa.
Başardık.
Ay Allah'ım, ben başka tung tung sahur şeyi istemiyorum ya.
Ne oldu?
Biz otelden kaçacaktık. Orasından burasından çıktık yani.
Aa, elektriği de kapatamıyoruz.
Neden bır bır patapim orada?
Aa, bırak da geçelim.
Bır bır patapim de galiba biz dışarı çıkarsak bizi izleyecekmiş.
Bır bır patamim bizi bekliyor. Evet.
<laughs> Ey. Ya ama ben üzüldüm biraz. Neden balerina cappuccino'yu koymamışlar?
Neden? Belki vardır ileride. Aha, kaçtık mı? Aa, tünele giriyoruz.
Ya bu adam hala şaşkın.
Aa, hayır.
Hayır. Ee,
Bu kaynağa gitmek görünüyor gibi. Tung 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 sahur orada. Eyvah.
niye buraya girdik?
Tung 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 sahur oradaymış ve biz onun peşinden gidiyormuşuz. Biz ondan kaçmıyoruz. Niye onun üzerine gidiyoruz ki? Çok garip. Başardım. Oo, bu ne? Aa, silahlı çatışma. Onu öldüreceğiz.
Robux istiyor canım. Kendi bilek gücümüzle kazanacağız.
Aa. Eyvah. Aa, silah geldi.
Bize e, şöyle sorular gelebilir. Neden e, Robux yatırmıyorsunuz? Biz istemiyoruz oyunda Robux yatırmak.
Şunu öldürelim.
Evet.
Eyvah, hayır hayır, üstüme gelme.
Bir dakika.
Doktor bizden.
Birazcık ayıp oluyor gibi. Şu kadarcık canımız var zaten.
Peşimizi bırak.
Bırak bizi.
Evet, makinesinin bir tanesi kırdım.
Hadi az kaldı.
Ve başardık.
Ve
Oley.
her
Başardık. Boss'u yendik. Buradan çıkmak için uzay gemisine binmeliyiz.
patlama.
Uzay gemisi nerede? Bu mu?
Bu evet. Çok garip. O değil de oyun çok kısa gibi gözüküyordu ama çok uzun.
Bayağı uzundu, evet. Gidiyoruz. Uzaya gidiyoruz.
Ay uzayda da bizi yutmaz inşallah.
Tung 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 sahur oraya da mı geldi acaba?
Uzayda değiliz.
Hmm, değiliz evet.
Galiba. Aa, hapishane.
Aa, özgür olduk. Kazandık.
Hızlıyız.
Koşalım.
Öbür taraftan koşmamız gerekti galiba.
Başardık. Bitti.
Ha, bu taraf mıydı? Pardon.
Acaba arabalara değersek ölüyor muyuz?
Yay. İnşallah ölmeyiz bunlarla.
İğrenç.
Hop, kazandık.
Yay!
Oy oy. Bu kim? Biziz.
Biziz.
<laughs> Acaba tung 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 sahuru görebilir miyiz? Hmm, o zaman vedalaşalım.
Göremeyeceğiz. Evet.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi.
Unutmayalım.
Yeni video fikirleri için de bizlere ne yapsınlar?
Yorumlarda bilgilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.